Herkese merhabalar. Bugün yine Yaranbelen Mahallesi'ndeyiz. Bugün sebzelerimiz biraz solmuş, susamışlar. Boru patlamış, annem yapamamış. Geldim boruyu tamir ettim. Şimdi suluyoruz. Hava çok sıcak. O yüzden üç gün geçirdik mi yeşilliklerimiz hemen susuyor. Hemen sulamak gerekiyor. Mersin'in en önemli özelliği sıcağı tabii. Gerçekten çok sıcak var. Evet, bamyalarımız bayağı susamış. Biraz solgun görünüyor. Hemen suyumuzu attık. Attık diyorum çünkü biz borularla suluyoruz. Bizim burada şifon derler, sarı boru. Kanala atıyoruz. Daha sonra damlama borusuna takıp bahçemizi öyle suluyoruz. Gördüğünüz gibi şurada borumuz küçük, biraz akıyor. Fazla delinmiş. Evet. Sebzelerimizi suluyoruz. Biberlerimiz çok güzel. Ve tabii hemen önünde semizotu diyorlar. Biz burada tokmakan deriz, tövmeken deriz. Büyük şehirlerde semizotu derler. Semizotu olarak bilinir. Orada parayla aldığımız şey burada kendi kendine yetişiyor. Diktiğimiz yerde. Tarlanın içinde birçok yerinde var. Ve biz bunu çok severiz. Bunu biz bunun özel böreğini yaparız. Salataya koyarız. Şöyle göstereyim. Burada da var. Bahçenin birçok yerinde var biberlerimiz. Evet, şu an sulanıyor. Patlıcanlar büyümeye başlamış. Geçen geldiğimizde daha minicikti bunlar, çiçekti. Şimdi gördüğünüz gibi en doğal haliyle patlıcanlarımız. Biz görüyorsunuz. Patlıcanlar. Patlıcanımız. Biberlerimiz güzel sulanıyor şu an.
Burada deliğimiz biraz büyümüş burada. Ama bu suyun akması iyi. Biberlerimiz iyice suyunu alır. Sebzelerimiz. Su her zaman berekettir, candır. Görüyorsunuz yine kocaman bir semizotu, yani tokmakan. Bizim burada her yer tokmakan. Özel olarak dikmeye hiç gerek yok. Süs biberlerimiz. Şöyle. Biraz sulanıyor. Şöyle kabağımız. Bakalım. Geçen geldiğimizde küçük bir tane göstermiştim. Bugün olmuş mu? Oo, tazecik. Güzel bir kabak olmuş burada. Bakın şöyle. Şöyle göstereyim. Yanında da hemen bir tane daha var olmakta. Güzel güzel döküyor. Hemen bakalım. Burada da var. Kabağımız oluyor. Buradaki kabak da var mı? Bakalım. O olmaz mı? Olmaz mı? Güzeller bakın, tazecik. Güzel. O burada da var. Buradaki bayağı büyümüş. Bunları görünce gerçekten insan bir keyif alıyor. Özellikle çok yemek istiyor. Bir gezdireyim. Şöyle gördüğünüz gibi biberlerimizin dibi sulanıyor. Damlama sulama sistemimiz. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim biberimizi. Tazecik biberler. En sevdiğimiz acı biber, cin biberi. Biz süs biberi diyoruz tabi. Şöyle. Sulama sistemimiz. Tabii ki de roka yeşilliklerimiz. Şöyle göstereyim. Şuradan birazcık fazla su fışkırıyor. Delinmiş. Deliği biraz büyümüş. Evet. Bunlar rokanın büyümüş halleri. Arkadaşlar. Böyle çok büyüdüğü zaman çiçeklenir. Tepesinden tohumlanır bu.
Bakalım, biberlerimiz güzel sulanıyor. Bakın. Şöyle göstereyim. Gibi. Bu damlama sistemleri su tasarrufunda çok önemli. Hem de gerçekten sulama kolaylığı sağlıyor. Fazla su kullanılmıyor. Her yere su taşmıyor. İsraf etmiyoruz yani suyumuzu. Su çok önemli biliyorsunuz. Bir damla su bir hayat kurtarır. Şöyle göstereyim biberlerimizi. Oo. Şöyle maşallah çok güzel olmuş. Annemin eline sağlık. Şuradan fışkırıyor. Geldik. Maydanoz. Maydanoz iyice sulansın diye annem borunun ağzını açmış. Görüyorsunuz boru. Damlama borusunun ağzını açmış iyice sulansın diye. Maydanozumuz. Annem eline gelen her şeyi tohumunu atıyor. Herkes yiyor.